J7 Max Samsung account şifresi unutulmuş. Cihazı sıfırlamamız gerekiyor. Bakın burada Samsung account var. O yüzden format atamıyoruz. Sıfırlayamıyoruz. Sıfırlaya geldiğimiz zaman şifre istiyor bizden. Şifreyi de bilmiyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle telefon hakkındaya geliyoruz. Pardon. Telefon hakkındaya gelip yazılım bilgilerine giriyoruz. Yapım numarasına 7 kez tıklıyoruz. Ve aşağıya geliştirici modu etkinleştirildi diye bir yazı geliyor. Geri gelip burada geliştirici seçenekler menüsü aktif oluyor. Oraya giriyoruz. Ve bu normalde OEM ile kilit açma işte kapalı olacak. Bunu sadece açık hale getiriyoruz. Etkinleştiriyoruz. Bitti. Geri kalan hiçbir şeye dokunmayıp geri gelip telefonu kapatıyoruz. Şimdi kapattıktan sonra açma kapama tuşu, on off tuşu yani. Sonra ses arttırma tuşu ve orta tuş. Üçünü birlikte basıyoruz. Samsung yazısı geldiği zaman on off tuşundan elimizi çekiyoruz ama bu diğer iki tuşla basılı tutmaya devam ediyoruz. Ses arttırmayla orta tuşuna. Evet, başladım. Samsung yazısı geldi. On off'u bıraktım ama diğer ses arttırma ve orta tuş basılı kalıyor. Ta ki bu menü gelince hepsini bırakıyoruz. Ve yan dönmüş Android resmi gelecek. O zamana kadar bekliyoruz. Kamera çok kötü ya. Açma kapama tuşuyla ses arttırma tuşuna bir kez basıp bırakıyoruz.
Burada Wipe Data Factory Reset var. 5. seçenek. Bunun üzerine geliyoruz. Ses kısma tuşuyla. Bunun üzerine gelip on off tuşuna bir kez basıyoruz. No yes yazıyor. Yes'in üzerine geliyoruz yine ses kısma tuşuyla. On off tuşuyla yine tekrar onaylıyoruz. Şimdi yeniden on off tuşuna bir kez tıklıyoruz. Bu reboot sistem yazısının üzerindeyken bir kez tıklıyoruz ve işlem bu kadar. Şimdi açılıp cihazın Samsung yazısı gelmesini bekliyoruz. Kurulumunu göstereceğim. Bu işlem biraz uzun sürebiliyor. O yüzden videoyu hızlandıracağım ben şimdi. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Gerisi zaten kolay. Ok işaretine tıklıyoruz. Yalnız şimdi ben hattı çıkardım. Yani işleme başlarken hattı çıkarmıştım.
Gördüğünüz gibi Samsung account kalkmış.